Büyük. Benim bile en büyük.
Kız sizden güzel. Evet çok güzel. Onu biliyorum.
Çok tatlı. Bebek gibi yakından görseniz var ya. Dilara niye kenarda duruyordu? Ekrana geç.
Kanka ama çok temizlik yaptık ya, çok yoruldum.
Allah Allah, ne yaptın?
Evet.
Hadi duvarları silelim.
Ben bunu direkt eve götürüyorum.
<laughs>
Biz bunu direkt eve götürüyorum. Bunu bir yere sıkalım.
Ya ne alaka? Geri
Ey ey ey!
Bana bir tane ver.
Ama şey, e, güzel kullanacaksanız veririm.
İlk, ilk defa aldım. İlk defa aldım.
Nile nasıl?
Ya adamım ya, belli belli.
Nile bilmiyorum ya.
Sana çok yakışmış.
Kız. Ama bir şey diyeyim mi? O ton değil, öbür tonu koy.
Sürekli ev temizliyorum, bir şey yapıyorum.
Çok tatlısın ama. Çok güzelsin. Makyaj yapmak ister misin?
Dilara sana tablo getirdim de çok kötü durdu orada ya. Başka bir yere mi koysan?
Nerede?
Bak orada durdu.
Nerede?
Bak orada orada.
Banyoya Bu arada her şeyi banyoya koyuyoruz.
Senin banyon olmuş kiler amına koyayım.
Mum koymuş ya masamıza.
Ya ya dalga geçiyorlar ya temizliğimle.
Hayır, çok güzel.
Sizin banyonuz gibi değil. Elim her şeye yetişiyor yani. Tık diye alıyorum her şeyi.
Kanka o kadar dolu ki orası. Biz her şey malzemesi diyor ki o çok boş
Evet.
Bak Dilara.
oldu diyor.
Ne?
Gerçekten mi?
Temizledim orayı, çok boş oldu diyor.
Küçücük kaldı.
Bakayım da geleyim.
Yemin ederim bak Dilara'nın yanında ben. Aynen böyle kalıyorum.
Ya tablo olmuş.
Aa ama çok güzel.
Aa, güzel. Onu banyoya asalım dur.
Çok güzel.
Çok güzel olmuş ama onu banyoya asalım bence, değil mi?
Olur işte fark etmez.
Evet.
Şimdi bu sütun çok alakasız olmuş.
Kızlar benim sa- Yani bu alakasız mı olmuş?
Hayır.
Bence çok güzeldi ama bunları daha yapıştırmadım farkındaysanız.
Alakasız. Hayır, ben hayır demek yani. Öyle.
Bence çok şık. Naz.
Panellerin yapışsın, birazdan bu tarafa çekeriz.
Aynen.
Ne biliyorsun?
Dur, kısıtlama geldi, yarım saat sonra açacağım arkadaşlar.